Paramı üçte birini buna veriyorum şu an.
Bir de markayı kapatın.
Hadi yap. Yapabilirsin.
Etmemiz gerekiyor mu acaba?
Lan çekil artık, geçeyim şuraya.
Lan ben kendi kameramda yokum.
Lan çekil ya. Kendi
Kaylan geldi.
Düşünsene. Tam açtı elinden düşüyormuş. O kadar yürüdüğümüz yok. Ay, iyi ne kadar iğrençtir. Amına koyayım. Deme, yapma. Yapma. Paramı üçte birini verdim onu yapma.
Bir şey diyeceğim. Bak yeme.
Dur ben...
Gel benimkine gel. Benimkine gel.
Ne yapıyorum?
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Kimin fikriydi bu?
Tamam, en azından bağımlı parasını da kesin. <laughs> Ablam özledim. Ablam daha da iyi yapıyordu, bu ne? Ay.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Bu ne biliyor musunuz?
Bu bok.
<laughs> Evet. Bu köy dükkanlarında satılan <laughs> 50 kuruşluk şeyler var ya. Ondan.
Bak içindeki dondurma harbiden güzel. <laughs> Şey değil mi? Yer misin?
Peçete. <laughs>
Peçeteni gösterir misin ne olur? <laughs> Bagdan'da bir tek peçete var.
Bir tane versene. <laughs> Biz niye her peçete aldığımızda bir paket açıyoruz?
Sen de kalsın dostum. Çok fazla bende.
Anca bitiyor.
<laughs> Ben çok zenginim. Zenginim ama <laughs> zengin değilim ama bir sürü peçetem var.
<laughs> Az önce Baktan'ı ışıklarda yakalayıp bunları satmaya çalışıyordum.
Dondurması fena değil.
Nasıl açılıyor?
<laughs> Ne oldu?
Lan lan!
Ay yapma ya. Isır.
Buraya da gösterir misin? Buraya. Bir de buraya. Lan ben ne diyorum?
Bu ne lan?
<laughs> Bununla bunu koptu.
<laughs>
Ben bunu atabilir miyim? Atabilirim.
Ne yapacağım? Baba çöp at. Baba. Nasıl? <laughs> Sanki iyi değilmiş gibi geldi bana.
Güzel.
Yüzüme kusacaksın zannettim.
Güzel.
Tamam. Bir sonraki.
Senin bunun hakkında genel bir yorumunu alabilir miyim şuraya? Genel bir yorumunu alayım.
Ablamın yaptığından 10 kat kötü.
Azıcık daha bir gel. Bana doğru gelsene.
10 kat kötü.
Ablamın yaptığından 10 kat kötü.
Ablan ki yaptı mı kötüydü?
Ablamın yaptığı 10 kat daha iyiydi de.
Hayır öyle değil. He pardon evet.
He.
Türkçe bir şey oldu burada. İnfilak etti. İşte kötü ya. <laughs> Şey iyiydi ama bak o
<laughs> Paranın işte biri gitti. <laughs>
paramın işte biri gitti evet bu çok kötü oldu ama dondurması fena değil. Şu hamur kısmı sadece.
Tam dondurması dediğiniz her şey bir parmak kadar yok.
Ama şu hamur kısmı çok iğrenç. Çok kötü.
Ama sen de bir yorum yapsana.
Ama güzel.
Oğlum.
Bu da güzel.
Mustafa burada daha siyah, daha kara.
Seke seke gidiyor bak bak. <laughs> Kediye ikram etti. Kedi bile almadı.
Bunu niye amına koy dışında yüzüyorsunuz?
Oğlum bizim yine yemek yediğimiz mekana bak. <laughs> Duvara dayandık. Kendi Türkçenle bir yorum yapar mısın?
Şu an yüzüm gözükmüyor burnum.
<laughs> Pardon.
<laughs> Kötü, pis, pisiydi. Yaxşı değil, tatlı değil. Hoşuma gelmedi.
<laughs> Etme.
Böyle vaziyetin.
Onu diyecektim de ayıp oluyor yok demeyeceğim.
De gitsin de. Ben sansürlerim.
He, demeyeceğim.
Sülerim. Lan bu ne saçma şey.
Gerçekten saçmaymış ha, o ne öyle? Acaba yanlış mı açtık?
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Açtık.
<laughs> O ne lan, yosunun paketinin dışına sarmışlar. Ablan böyle yapar mı?
Şey ya gerçekten ha, bu neymiş öyle?
Düşünün, ablan bundan yapıyor mu?
Evet.
Ne bunun adı?
Ne yazıyor üstünde bilmiyorum.
Onigiri.
<laughs> Mochiko.
<laughs> Hayır, o dondurma lan.
He.
Maçiko marka bu arada.
Unuttum ya, onu sorayım ona.
Ha, dondurmanın adı neydi?
Mochi. Mochi.
Mochi.
Ha mochi evet mochi aynen mochi.
Mochi. Bunun adı ne?
Benim burnum niye bu kadar büyük? <laughs> Şey, şapkalı adam yok. Bir tane adam vardı ya. Neydi adı? Uzun saçlı adam. Şu burnu büyük olanlar ne diyorlar?
Kolay.
Ha, Tolunay. Ha, Tolunay, Tolunay.
Evet. O diyordu ya, burnu büyük adam yazınca ben çıkıyorum. <laughs>
Ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. fotoğrafta.
Eve gitmek istiyorum.
Buradan nah çeken insanları kınasana. Kendi dilinde.
Sende kalsaydı ben de çok fazla. <laughs> Ama bu senin olsun.
Onun kafanı.
Lan bende de var. Hayır, istemiyorum.
İlk sende yok. Dostlar nah çekmeyin, insanı pert ediyor.
<laughs>
Zaten tam böyle şey tipi var senin arkadan. Kabe'de hacılar der Allah.
Sen niye böyle çekiyorsun?
Paranın işte evet. <laughs> Paranın.
Arkadaşlar bugün <laughs> paramın üçte birini suya harcadım.
Bak şimdi bu ekonomik bir hamle olacak, başarılı olacak. Bir tane de elma alalım.
Başka ne oldu?
Başka almak istesem de risk alamam.
<laughs>
You look lonely.
Ondan 3 tane alsam 15.
Ondan 3 tane alsan 22 liraya geliyor bu arada.
Bunlar.
Evet.
Hayır, 22 değil.
14, 15, 22,5.
22,5 bu. 23.
<laughs> Evet. Ama bu 5 litre. Ondan 3 tane alırsan 4,5 litre yapıyor.
5. Tamam, bu daha karlı.
<laughs>
Bunu hiç çıkarmadım.